Kurgusal Oyuncu kanalına herkese selam arkadaşlar. Last Day On Earth'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve beğendiyse de kanala abone olmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz. Evet, şöyle 3 tane şey aldık. Eşyalar gelen kutumda. Tamam. Zombi sürüsü yine duvarlarımı yıkmaya devam ediyor. İki duvarımı daha yıkmışlar. Şerefsizler. Neyse, evet. Şimdi benim burada aldığım birkaç tane taş maş bir şeyler olması lazım. Şimdi gaz maskesi sonraki mesele. Bunlar bayağı da burada herhalde artık. Taş maş yok mu ya arbalet? Toplamış mı? Neyse. Çantamda ne var? Çantamda taşlar var, tamam. Taşları bir koyalım. Aldı kadın, şunu sen bir al. Tamam, 11 tane burada kaldı. Bunu da böyle koydum. Buradaki duvarlar ya yıkmışlar ya. Haysiyetsizler. 2 taş blok, 3 tam, 3 cam kereste. Neyse. Duvarlardan devam. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Aa, taşlar bitti. Kereste bitmek üzere. 17 tane kalmış. Evet, keresteyle bir ara bir bakım yapmak lazım, tamam. Şimdi bu bölüm polis karakoluna bir gideceğim. Ne var ne yok. Oranın olayı nedir ne değildir. Onu bir öğrenmek lazım. Öğrenmek için oraya bir gideceğim. Şimdi benim taşlar falan indirmem lazım. Sen şuraya bir git. Siz bir tümlenin bakayım şöyle. Balığı koş. Motoru koş. Şimdi koyabilin koy. Hiçbir şey koyamadık. Depo dolu. Öteki depo. Yara bandı kalsın. Boynuz falan gitsin hep bunlar. Yara bandı işimize yarar. Biraz ses vereyim.
Evet, tamam. Şimdi açlık, susuzluk. Bir duble su içeyim. Var mı bir şey kalmamış ya. Dur, suyum buradaydı benim. Ulan. Tamam. Susuzluk. Tamam. Açlık güzel. Demir eritme. Yeterince odun yok. Benim etrafta hiç ağaç büyüyorum tekrardan. Şöyle bakınıyorum. Ha, bir şey var orada. Yat aşağı. Devam versin. Şunları bir koyayım. Susuzluk falan gitsin iyice. Şimdi ekipmanım nasıl? Ekipman tabanca var, kürek var, kılıç var, pala var, bir de mızrağımız var. Tamam. Bunlar bize yeterli. Şimdi şu polis karakolunu bir görelim. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Varsa belirtmek istediğiniz bir yorum, yorumlara beklerim. Allah hocam o ateşi bir yere gideceğim de. Aa, silah sesi olan bir yerde varmış. Ama şimdi polis karakoluna gideceğim. Öncelikle polis karakolu. Ya 15 tane kutum olsa otomatik arama yapabileceğim ama 10 tane bile kutumuz yok. 40 tane şey var. Aha, bir gün bunları da alacağız. Gün gelecek onları da alacağız. Blackport Karakolu. Tehlike maksimum. Saat 1'e 5 var. Hava sıcaklığı 20 derece. Dünya haritası. Arabayla seyahat eder veya koşarsan daha kolay tespit edilirsin. Birileri beni daha mı kolay bulur yani? Ne diyor şimdi? Karakola uğra. Oğlum tek bir zombi çıkarsa var içimizden geçer ha. Ben sana diyeyim. Önceki yerdeki bu hayatı hatırlıyorsunuz değil mi? Memur zombileri öldür. Dolapları incele. Hapishane hücresini aç. Harika. Ama şöyle güzel bir silah verin de. Yapalım dediklerimizi. Aa, bira var. Şimdi bu bölüm bira içmesi olmaz. Yağmacı kardeşim ne haber ya?
Aa. Aa, ben polis kartlarını unuttum. Ben benim kartları evde unuttum komple. Bakayım. Mezar varsa mı? Burada bir şey var lan. Aa. Ben benimkini evde unuttum. Tamam. İçerisi zombi dolu. <laughs> Her yer zombi dolu. Sen nereden geldin lan? Üstünüzde bir şey var mı? Aha bir tane var. Bir tane aldık. Güzel. Hapishane kuş diye bir şey var. Abi ortalık harbi zombi tehlikeli ya. Şuna bir tane kullanayım da. Canı fullensin. Arkadaş pusula olmasa ne yapacaktık acaba? O ilerideki büyük bir şeye benziyor. Hapishane hücresini açma. Hangi hücreyi abi? İnsan imha zombisi. Bir tane mi kaç var? Hapishane hücresini açıyor. Ben açar mıyım hapishane hücresini? Bunlar zırhı bayağı iyi. Baksana vurdum 8 işliyor. Ne oldu şimdi? Aşağı mı verdi? Ver bakayım. Ne diyorsun ya?
Abi sen ne diyorsun ya? Ya gelmişim telefonunu at. Telefon at. 3 tane boya al. Golf sopası ver bir de. Golf sopası al. Su iç, ampul kalsın. Etiye. Ampul mü? Ne abi şimdi burada ne yapalım? El lambası yani ampul olsun haydi. Bu ne işe yarıyor? Ha, tamam işte geri dönüşüm falan atıyorum bunu boş ver yani. Ana bunları yapabiliyoruz da. Oo burası bayağı o zaman şey. Tamam topladıklarımla buraya geleceğim ben demek ki bunu yapacağım demek ki. Terminal yapabiliyorum buraya. Bak sen. 5 alüminyum plak, 2 tane şey. Anahtar şeyi, 40 tane cıvatı, 20 kablo, 15 bunları yapabilirim aşağı yukarı. Daha farklı bir şey. 60 tane istiyor, 30 tane istiyor. Bu sayede daha fazla deneme yapabileceğim. Öyleli. Neyse şimdilik 3 tane yeterli de. Ben bu karşıyı mı açacağım? Ben bunu ne açıyorum ya? Şey zombi mi var lan? O bulmuyormuş. Ah be. Lan. Seviye artık güzel. Hiçbirini alamayacağız mı şimdi? Ya da boşuna geldik lan. Oo zaten gitti. Lan. Ah be. Dur ben kendimi iyileştireyim de.
Dikkat! Her yeni başlangıçta savaş zorluğu artar. Bahçeyi terk edip zorluğu sıfırlamak için teslim ol. Bu durumda terminalin bir kez daha başlatılması gerektiğinde elektronik devreye ihtiyacın olacak. Yok abi yok bu. Burada savaş falan bir şey verecek belli ki. Değil mi öyle bir şey bu? Benim anahtara ihtiyacım var. O da galiba evdeydi. Abi! Abi! Gel lan. Abisi nasıl seçti? Yapma lan. Bağırma lan. Kafamı ütüledim lan. Allah kol sopasıyla döverim ha seni. Şş, hocam sen bana kart mart bir şey vermiyorsun lan mı? Anahtarı bana verdi. Anahtarı almaya gidiyoruz haydi. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Evet, gittim geldim. Lakin anahtarı bulamadım. Çünkü yok. Onun yerine bunu buldum. 3 tane kupon bulmuştum ama onları da kullanamıyoruz belli ki. Neyse çok istiyorum be. Biraz da zombi öldürmeye çalışayım ama yani sıkar. Lan canım iyileşiyor bu herifin. Lan! Ucu ucuna şeye geliyorduk, taklaya. Dedim son darbeyi onunla vurmayayım dedim ama. Soyguncu yeteneği nedir ya? Ben bilmem o. Abi aranıyor lan orada. Al bakayım şunları. Ben de soyguncu yeteneği bilmiyorum. Poster buldum. Nerede poster? Lan poster bana göstersene. İçeride kaç kişi var? Lan oradan vuracaklar şerefsizler. Ölün lan.
Gel la buraya gel. Gel gel, bir sen kaldın gel. Dur lan, bu sağlammış. Senden nasıl bir şey çıkmaz ya? Ben buranın anahtarını ne yaptım acaba? Lan sen nereden geldin? O bu değil, benim can giderek azalmaya başladı. Bunlar sağa sola fırlıyor, canım sıkıyorlar. Buradan vuramıyoruz da. Ha şurada sandık varmış oyunda. İçeride bir eleman var, onu da alabilirsem tamam. O şeyleri yapmam lazım benim muhakkak, terminalleri. Onlar için gerekli parçaları bulup getireceğiz. Öyle. Yoksa yok. Bunlarla bir ekran görüntüsü falan almak lazım yani yapmak için. Ne istiyor mesela sonuncu? Sonuncuyu unut. Çünkü şu parçayı daha görmedim bile. Elektronik levyeyi. Şunu da görmedim. Tungsten ben daha görmedim bile. Diğer cıvata mıvata dünyanın miktarını istiyorum ben. Şimdi şuraya bir bakayım elimde ne var ne yok. Olanlara bakalım, gaz maskesi neymiş mesela. Böyle bir şey var mesela. Kablo yetersiz. Cıvata falan hepsi alay yetersiz var da hepsi yetersiz. O zaman bir sonraki bölümde bunları toparlayıp getirmem lazım. Çünkü şu an eve gidecek enerjim bile yok yani. Burada koşmak 51 enerjiye falan mal oluyor. Olur ya, bir tane kablo koyabildik sadece. 15 tane trans bir şey miydi? Transistör, 40 cıvata, 20 kablo, 2 levye, daha doğrusu anahtar mıydı? Neydi bu? İngiliz anahtarı aynen. 3 flash bellek, 5 alüminyum levha. Evet. Bu bölüm bu durumda size göstereceğim son bir şey kalır. O da tahminlerin yettiğiniz üzere bira.
Ya tutmaz ya, diyelim ki işemiyorum, ne olacak? Ben tutuyorum hadi. 6-5 veya yap ayrı. Basmayacağım ben tuşa. Bakalım ne olacak. Hadi bekliyoruz. Böyle devam mı hacı? Bak düşün, saldırma maldırma hiçbir şey yok. Böyle devamsa boşalt. Oh şırıl şırıl. Akıt akıt akıt. Tamam. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gecikmek için özür dilerim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.